Evet, şu an e, Sırbistan Belgrad'ın ünlü caddesindeyiz. Bizim İstiklal Caddesi gibi bir cadde burası. Sağ sol alışveriş merkezleri var. Şimdi biz bir A V M'ye girdik. Bir tuvalet ihtiyacımızı gördük. Bu arada bu e, beş euro on euro Sırp dinar, dinarına çevirdik ama eksik veriyorlar. Yani hatta söylemesek bizim on euromuzu çeviri yapmadan üzerine yatacaktı yani. Burası çok Sırp insanları şey ya, tehlikeli. Zaten Türkleri sevmiyorlar ama şu an için kötü bir şeyle karşılaşmadık. Hatta gezerken e, Sırplı e, gençler vardı. Bir şeyler satıyorlardı. Gayet güler yüzlüydüler. İşte welcome welcome falan dediler. Ama genel anlamda yönetimsel olarak e, Sırplar Türkleri sevmiyorlar. Ama şu an çok fazla turist var bu bölgede. En ünlü caddesi olduğu için. İleride de gece kulüplerinin olduğu yer var. Şu an sadece İstiklal Caddesi gibi sağlı sollu. Görmüş olduğunuz gibi sokak müzisyenleri var. Aslında buraya sadece Sırbistan'a gelip gezmek lazım. Çok büyük yani Balkan'ın en güzel yeri. L Kiki var, Lacoste var. Yani tanıdık şeyler var. Ee, burada herkes zaten İngilizce e, biliyorlar zaten. Türkçe de biliyorlar, anlıyorlar aslında. Hani birkaç kez böyle Türkçe soru sordum, anladılar, cevap verdiler. Ama genelde İngilizce konuşuyoruz. Çok da fazla böyle İngilizcenizin iyi olmasına gerek yok arkadaşlar bu arada. <laughs> Hani çat pat orta derecede biliyorsanız benim gibi e, kendinizi idare edebiliyorsunuz. Ay burada da bir tane ablam flüt çalmaya çalışıyor. Burada resimleri var. Kendi amatörce resimler yapmış. Niye burada mı çekilmek istediniz?
Bina binayı.
He. En iyisi video valla. Fotoğrafta video. <laughs> Daha kalıcı, daha güzel, canlı.
Valla bu bizim memleketindeki caddesinden daha iyi. Daha iyi.
Daha geniş tabii. Daha geniş.
Daha geniş, daha temiz.
Temiz tabii.
Temiz, evet. Sırbistan çok temiz. Bak içeri girdiğimizden beri tertemiz. Şey gibi değil.
Ya zaten bu Balkanların merkezi Sırbistan bölgesi işte. Bilhassa Belgrad burası. Yani burada nice savaşlar, insanlar her taraftan buraya akın etmiş.
A-
Gözleri burada. Ganimet burada.
Ama o Türk restorana gittiğimiz bölge sınır kapısından girdik ya, orası çok pisti mesela. Anne.
Şuna baksana nasıl giyinmiş.
Giyinmiş öyle işte, otantik giyinmiş.
O, o şahıs orada öyle tek başına açamaz.
Neresi o çantası? Ayağındaki terlikler, pijama, üstüne şey.
O işin arkasında şey var. Türk devleti var, istihbarat.
Olabilir.
O işler öyle.
Ama git git git.
E varsa İstiklal şey gibi.
Evet.
Burada da bir tane tren olsa binerdik.
Gitme.
Belki vardır, bindirirdim ben size ama.
Hani yok, yeri yok zaten. O orta yerden gidiyordu.
Yok, tren olmasına gerek yok. Böyle şey gibi gidiyor ya, minibüs gibi gidenler de var. Bak bak gidiyor bak. Maviler işte var dedim ben.
Bir de uzunlardan olsaydı oradaki gibi.
Tahmin ettim. Şu mavilere binebiliriz istiyorsanız. Sarı baba ister, binelim mi şunlara? Çok uzun. Shuttle'lara binelim hep beraber.
Gerek yok ya. E, e.
Çok uzun ama bak, çok yürüyeceğiz. Bunun bir de dönüşü var.
Görür görür görür.
Ben ister ben ister.
Saat sonra dinlendir, şuraya otururuz, dinlenir, gidiyoruz. Bak bak bak.
Neyse, en kötü ihtimalle gidelim, dönüşte bineriz. Vay bak bu tam bu amcam gazi herhalde.
Ay dedeye bak.
<laughs>
Evet. Dede gari.
Yerel bir sanatçı, güzel. Festival. <laughs> Evet arkadaşlar, Sırbistan hava güzel. Hava kapalı şu an. Ama hava soğuk değil, gayet sıcak, gezebiliyoruz. Yağmur arada bir çiliyor ama zararı yok.
Tam gezilecek gibi. Güneş yok.
Evet, güneş yok.
Bak oturma yerleri nasıl güzel.
Aynı işte, İstiklal'den bir farkı yok.
Aa bak çeşme var.
Burada da bir çeşme var. <laughs> Suyunu doldursan istiyorsan. Anne bak, herkes dolduruyor. Bence doldur, senin suyun kalmadı. Su doldurun isterseniz. Aa.
Az daha gidiyorduk biliyor musun? Restoran
Susadıysanız alayım size su. Söyleyin bana.
Ama ya içilmezse bu su?
Bak burada bile mısır var. Anne herkes içiyor, dolduruyor.
Buradan içer, içeriz. Buradan içeriz böyle.
Herkes içiyor canım ama.
Bu kapanmıyor.
Annem içilmezse diyor su. İçiliyor.
Ama kapanmıyor, baksana boşa.
Anne bizim Türkiye'de yok mu böyle yalaklar sürekli akan? <laughs> Var.
Ama işte içilmiyor bizde sürekli akanlar.
Burası tertemiz. <laughs> Herkes bir Sırp suyu işte. <laughs> Sırp suyunu da işte.
Ay vallahi yumuşak yumuşak su bak.
Neyse. Ben de şunu biraz doldurayım.
Su yumuşak. İyi ama yumuşak. Ya kireç oranı düşük.
Düşük.
Su yumuşak.
Yumuşak mı?
Ha, kireç oranı düşük. Ben içtim vallahi.
Fatma anne bunu bir tutsana.
Ne yumuşak.
Çekiyor şu an video, bozma. İşte tut böyle, ben su doldurayım.
Kosovarı kadar
Biraz da ben Sırp suyu içeyim. Sırp suyunu ve Makedon suyunu karıştırıyorum şu an.
Abicim hiç fark etmiyorsun.
Aa,
Hemen yumuşak su.
çok beğendim.
Kireç, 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 kireç oranı düşük.
Çok beğendim. Şunu yan tarafa takayım.
Al, çekiverdim tepeleri.
Tamam. Teşekkür ederim. Diğeri diğer videoyu durdurmuş Fatma anne.